Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Vize haftası dolayısıyla sizlere bir haftadır video atamıyorum arkadaşlar. Ama vize haftasını güzel bir şekilde geçtikten sonra, bittikten sonra kamera karşısına hemen geçtim sizlere özlemimi gidermek için. Evet, bugünkü konumuz arkadaşlar sosyal medya üzerinden kişisel hesabım olsun ya da şurada bırakacağım bizim YKS sayfamız üzerinden olsun, doping hafıza ile ilgili çok fazla sorular geldi arkadaşlar. Ben de o sorular içerisinden önemli olanları, farklı olanları, yani ne kadar farklı soru bulabilirsem o kadar iyiydi. 6 tane farklı soru buldum arkadaşlar. Bu soruları cevaplamak üzere kamera karşısına geçtim. Umarım aklınızdaki bu soru, bu video bittikten sonra umarım aklınızdaki o soru işaretleri geçmiş olur ve artık güzel bir şekilde doping hafıza sorularından başka size daha çok yarar sağlayacak sorular sorabilirsiniz umarım sosyal medya üzerinden. Şimdi gelelim ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. İlk soru şu. Doping hafıza ile sıfırdan başlayarak derece yapabilir miyim? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Öncelikle böyle arkadaşlar çok yüksek beklentilere ve hayallere kapılmayalım arkadaşlar doping hafızayı aldıktan sonra. Çünkü hiçbir program, dünya üzerindeki hiçbir program arkadaşlar emeğiniz ve mücadeleniz olmazsa o program hiçbir şeye yaramaz arkadaşlar. Yani ne söylüyorum? Dünyanın en iyi programı olsa bile siz bir emek göstermezseniz, siz bir mücadele göstermezseniz o işe yaramaz. Evet, belki temel atabilir, size ileri seviyelere çıkarabilir. Ama siz mesela doping hafızayı aldıktan sonra ya ben doping hafızayı aldım, hallederiz veya netlerim artık artacak falan diye düşüncelere kapılırsanız ve dersleri bu şekilde aksatmaya devam ederseniz arkadaşlar o kurduğunuz hayaller suya düşüverir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Peki o yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? Siz arkadaşlar doping hafıza işte alsam şöyle böyle bunu düşünmeden önce siz şunu düşünmelisiniz. Kendinize güvenmelisiniz. Gerçekten gerçekten gerçek hedefler belirleyerek bir plan oluşturmalısınız. Sonrasında doping hafızayı aldıktan sonra tabii ki de iş görürsünüz. Siz bunları yaptıktan sonra ve günde planlı ve ortalama minimum 7-8 saat çalıştıktan sonra doping hafıza gerçekten sizlere çok etkisi olur arkadaşlar. Bunun cevabını vereyim. Evet.
İlk sorumuzu böyle cevapladıktan sonra arkadaşlar bir diğer sorumuza geçelim. Burada soruları yazdım. O yüzden arkadaşlar bu tarafa fazla gözüm kayarsa kusura bakmayın. Sizlere yalan yanlış bilgi vermemek için çok düşündüm ve burada birkaç şeyler de yazdığım için buraya biraz bakabilirim. Sorularda bilgisayar üzerinden bakıyorum. Evet, sadece doping hafıza yeterli olur mu? Siz başka kaynaklar kullandınız mı diye bir soru gelmiş arkadaşlar. Doping hafıza adında. Şöyle söyleyebilirim. Öncelikle bu program arkadaşlar ya da YouTube üzerindeki farklı kanallar da olabilir. Bazı kişilere yetebilir, bazı kişilere ise yetmeyebilir arkadaşlar. Bunu size nasıl açıklayabilirim? Şöyle, mesela ben sadece doping hafıza üzerinden gitmedim. Bazı yerler yetti, bazı yerler yetmedi. Ben YouTube üzerinde YouTube, yani benim YouTube üzerinden izlediğim hocalar da oldu. Buna çıkıyor yol. Yani bazı konularda izledim, bazı dersleri izledim, bazı dersleri izlemedim. Bazı dersleri full doping'den gittim, bazı derslerden hem YouTube ve hem doping'den gittim. Aslında yeterli olabilirdi. Yani yeterli olacağını düşündüm. Ama korku vardı içimde. Hani bu sınava hazırlanıyorsun, bir emek gösteriyorsun. Bir kuşku vardı içinde ve gittim işime garanti aldım abi. Dedim ki ben farklı hocalardan da göreceğim. Tamam, doping hafızadan gördüm. Evet, farklı bir şüphe ortaya çıktı ama ben dedim hani işimi garantiye alayım bazı derslerde. Örnek veriyorum mesela tarih, coğrafya örnek veriyorum. Hani sadece full ondan değil mesela bazı konular. Mesela Osmanlı Devleti. Şu anda konuları hatırlamıyorum. Osmanlı Devleti'nin yıkılış dönemi mesela doping hafızanın iyi gelmemiştir, gitmişimdir. YouTube'dan izlemişimdir ve bazı konularımı oradan kapatmışımdır. Bunlar gayet doğal şeyler arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim. Ve benim aslında planım da o şekildeydi. Yani ben sadece bir yere bağlı kalmayacağım diyordum arkadaşlar. Ve o yüzden de farklı hocalar izledim. Mesela arkadaşlar şöyle bir gerçek vardır ki bir de her öğretmen her öğrenciye iyi gelmeyebilir. Bu da var arkadaşlar. Mesela edebiyatı ya da matematiği, AYT matematiği, doping hafızadan çok iyi gidebilirsin. Ya da çok kötü de gidebilirsin. Veyahut da bazı konulara iyi gidebilirsin. Ya tarihi ve coğrafyayı aynı şekilde. Peki o zaman ne yapacaksın? Aman ben doping hafızaya kaldım, komple doping hafızadan mı gideceğim diye bir mantık yok. Ya da doping hafıza kurumları senden, sen doping hafızayı aldın. Doping hafızadan başka bir yerde ders çalıştığını görürsek seni işte banlarız. Ve böyle bir şey de yok. O yüzden arkadaşlar siz onu alıyorsunuz, satın alıyorsunuz, belli para veriyorsunuz. Tabii ki de onlar size yardımcı destek oluyorlar. Ama sırf oradan anlamadınız diye gidip başka bir yerden izlememezlik yapmayın. Zaten bunu yapanlar genelde kaybediyorlar. Farklı hocalar, farklı bilgiler, farklı teknikler her zaman daha iyidir. O yüzden Sonuç olarak arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Bana doping hafıza çoğu yerde yetti. Evet, çoğu yerde yetti. Ama kendimi rahatsız ettiğim için veyahut da ben derse başlamadan önce belli bir planım, bu yola başlamadan önce belli bir planım, belli bir nasıl söyleyeyim, şeylerim olduğu için, düşüncelerim olduğu için arkadaşlar farklı hocalara da gittim. Sadece anlamadığım yerlerde değil. Mesela çok iyi anladığım veya tekrar etmek istediğim yerler de olabiliyor arkadaşlar. Tekrar yaparken de ya tamam ben doping hafızanı çok iyi anladım ama tekrar yapacağım. Bu sefer doping hafızanı yapmayayım. Belki başka bir şey öğrenirim başka bir hocadan. Akıl akıldan üstündür arkadaşlar. O yüzden gittim tekrarlarımı da başka yerlerden yaptım. Bunları da size bu şekilde açıklayabilirim. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzda böyle cevapladıktan sonra gelelim bir diğer sorumuza geçelim. Bir diğer sorumuz neymiş? Hemen bakalım. Bir diğer sorumuz şu arkadaşlar. Çok dikkatimi çekti bu soru arkadaşlar. Yani bu soruyla ilk defa karşılaştım. Soru şu, biraz uzun bir soru. Lisedeki iyi öğrencilere bu hizmeti sunulmuş gibi ve onlarda da kazanma kapasitesi olunca bu program başarılı gibi duruyor. Böyle bir şey mümkün. Yani diyor ki lisedeki potansiyeli yüksek öğrencilerle görüşülüyorlar. Bu program veriliyor onlara. Onlar işte başarılı olunca öğrenci arıyorlar, işte tanıtıyorlar falan filan diye bir şey söz konusu. Bu soru dikkatimi çekti ve cevaplamak istedim arkadaşlar. Cevaplamak isterim. Şöyle söyleyebilirim ki doping hafızanın böyle bir şey yapması imkansız arkadaşlar. Çünkü mezun olmuş olmamış. Ondan sonra YKS'ye hazırlanan veya hazırlanmayan, yani hazırlanmayan 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf, 12. sınıf, herkese açık bir eğitim programı var arkadaşlar bunların. Doğru mu? Doğru. Peki bunlara geçtim arkadaşlar. Her şeyi geçtim. Ben daha önce başarısız olmuş ve 2 yıl aradan sonra üniversiteyi bırakmış gelmiş bir öğrenciyim. İnternet üzerinden bu doping hafızayı araştırdım ve onları aramadan internetleri üzerinden kart ile ayanları aldım arkadaşlar. Tamam mı? Aldım. Ve ondan sonra bana geri dönüş yaptılar. İşte tabii kullandıkları için teşekkür falan ettiler. İşte bana yardımcı olduklarını söylediler falan da filan da destekli oldular, aradılar. İşte nasıl gidiyor, nette nasıl gidiyor falan filan diye konuştuk. Peki şimdi şöyle arkadaşlar. Bunlar benimle hiç iletişime kurmadılar. Ben satın almadan önce. Zamanda da üniversiteyi bırakıp gelen, YKS'ye hazırlanmaya yeniden başlanmış bir öğrenciyim ben. Lise hayatında da benimle iletişim kontak kurmadılar. Peki benim başarılı olacağımı nereden biliyorlar? Bilmiyorlar. Kendimden örnek vermek istedim arkadaşlar. Bu yüzden ben pek bu soruya Pek buna imkan vermiyorum arkadaşlar. Bunu da böyle gönlünüzün rahat olması için, gönlünüzün böyle düşünceler olabilir diye cevaplamak istedim. Yani yazamamıştır ama işte bir kişiden olmayabilir, birkaç kişi olabilir. Bu yüzden bunu cevaplamak isterim arkadaşlar. Gönlünüz rahat olsun. Bunu da kısa bir şekilde cevaplayayım dedim. Kendi örneğimi kendim verdim arkadaşlar. Böyle söyleyebilirim. Evet, bu soruda böyle cevapladıktan sonra üçüncü sorumuzu da böyle cevapladık. Ve bir diğer soruya hadi gelin geçelim bakalım. Evet, bir diğer soru ise en çok sorulan sorulardan birisi. Sayısalcılar için kullanışlı mı? Evet, dediğim gibi bu en çok sorulan sorulardan birisi. Öncelikle arkadaşlar ben sözel paketini satın aldım. Bunları söyleyeyim dostlarım. Bunu söyleyeyim. Bu yüzden sayısal kısmında pek bir bilgim yok açıkçası. Ama TYT matematik kısmında arkadaşlar gerçekten faydasını çok gördüm. Eksi netlerdeydim. Hatta eksi 4, eksi 5 netlerdeydim. Artı 15'lere kadar çıktım. Reflekslerle matematik sayesinde. Ve buradan faydasını görebilirim. TYT fen kısmında da kuzenim, bu sene sayısaldan girecek kuzenim, ben sınava girip çıktıktan sonra biraz da olsa izledi ve ben sınava hazırlanırken de ona veriyordum. O izliyordu TYT fen kısmında. O erken başladı pandemi sürecinden dolayı evdeydi. Ve gerçekten de TYT fen kısmında beğendi. Hatta şöyle söylüyordu. Yanlış anlamayın, temeli zayıf olduğu için salağı anlatır gibi derler ya, salağı anlatır gibi anlatıyor. Bu tam benlik falan diyordu. Yani böyle bir yorumu vardı arkadaşlar. Ama şöyle şuraya şu kısmına gelecek olursak, AYT sayısal kısmına gelecek olursak arkadaşlar, konuşamadım. Pek bir bilgim yok. Ve sizlere arkadaşlar yalan yanlış bilgi vermek istemiyorum. Çünkü oraya belli bir miktar para ödüyorsunuz ve bu para gerçekten az bir para değil. Bu yüzden arkadaşlar ben bu günaha giremem. Siz gidin sayısalda derece yapmış, doping hafıza kullanarak sayısal derece yapmış arkadaşlara sorarsanız onlardan daha iyi, daha güzel bilgiler alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuzda böyle cevapladıktan sonra gelelim beşinci sorumuza. Şimdi sıfırdan başlayanlara etkisi var mı? Tavsiye eder misiniz? Şimdi arkadaşlar ben sınava 2 yıl aradan sonra yeniden bilgileri unutmuş bir şekilde hazırlanmaya başladım. Bunu da ilk videolarımda nasıl başardım, başarı öykümü anlatmıştım biliyorsunuz. Doping hafızanın bu konuda bana çok çok yararı oldu arkadaşlar. Yani görsel anlatım olsun, hikayeleştirerek anlatması olsun, ondan sonra ne bileyim basitleştirerek basit bir şekilde anlatması olsun, temel düzeye ifade etmesi olsun. Gerçekten bu benim için çok iyi, temel atmamı çok sağladı arkadaşlar.
Ve eminim ki size de faydası olacaktır. Ben böyle düşünüyorum. Bakın ben böyle düşünüyorum. Yani ama kitaplarla, testlerle bunu desteklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Tamam, temel atıyor. Gerçekten sıfırda başında etkisi oluyor. Temel atıyor. Ama sen bunu sorularla inatlamazsan veyahut da sıfır altı temel attıktan sonra tekrarlar yaparken, örnek veriyorum ben gerçekten tekrar yaparken başka hocalar izledim. Gerçekten başkaları izlerseniz, yani böyle yüksek seviyeye anlatmış, işte artık gerçekten bilgisi olan arkadaşları anlatan YouTube kanalları var. Bunları izlemezseniz veyahut da sizi zorlayıcı yayınlar çözmezseniz, sizi zorlayıcı denemeler çözmezseniz, hedeflerinizi kat kat yükselterek gitmezseniz sıfır seviyede kalırsınız. Doping hafıza sıfırdan alarak yüksek seviyelere yükseltebilir ama bu size bağlı. O yüzden arkadaşlar bunu söyleyebilirim. Ama gelelim bir diğer soruya, tavsiye eder misiniz? Bir diğer soruda şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sizlere ben alın diyemem, almayın da diyemem. Yani <laughs> nasıl bir şey oldu? Yani ister alın, ister almayın. Çünkü bu video arkadaşlar reklam videosu değil. Bu video sizlerin sorularınızı cevaplamak, aklınızda kalan o soruları gidermek, sizleri tatmin bir seviyeye getirmek. Peki, yani sizlere ne tavsiye ediyorum ve ne tavsiye etmiyorum. Bu videonun amacı sizlerin aklınızda bulunan soruları cevaplamak. Ben kullanmış bir kişi olarak sizlere tavsiyelerimi sunuyorum. Sadece bu kadar. Yani çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Ya şöyle bir şey var. Gerçekten de durumu zor olan arkadaşlarımız var. Ya bunlar gidiyor alıyor bunu. Ya ben tavsiye etmiyorum bakın. Çünkü yani işte bu öğrenci tavsiye etti, gideyim alayım. Alıyor. Gerçekten de iyi gelmeyebiliyor. Ve o zaman o insan zaten zor bir durumda o programı alıyor ve ben bunun vebaline düşemem arkadaşlar. Ben bunun vebaline altında kalmak istemem. Bu yüzden sizlere mutlaka alın ya da almayın diyemem. Almayın diyemem çünkü onlar gerçekten güzel bir program oluşturmuşlar. Onların vebaline alamam. Alın diyemem. Çünkü siz yani belli bir para ödüyorsunuz. Yani arkadaşlar ben sadece sorulara cevaplamak geçmek istiyorum. Tavsiye eder misiniz sorusuna böyle bir cevap verebilirim. Yani ne diyeyim arkadaşlar, yani ben alın diyemem, almayın da diyemem. Burada üzülüyorum arkadaşlar çünkü keşke herkes alabilse. Keşke herkes bu soruyu sormasa. Neden sormasa? Neden soruyor bunu? Ya maddi sıkıntım var işte, hani almakta da çekiniyorum. Ya maddi sıkıntısı olmasa bunu takar alır ya. Hemen alır. Hemen alır. O yüzden arkadaşlar Gerçekten YouTube üzerinden sadece şunu söyleyebilirim. Gerçekten YouTube üzerinden iyi bir şekilde gidiyorsanız ve doping hafıza sizin kafanızı karıştırıyorsa ve karıştırıyorsa ama gerçekten doping hafıza aman YouTube size gerçekten iyi geliyorsa ve buradan siz kendiniz tatmin oluyorsanız sadece şunu söyleyebilirim. Doping hafıza alacağın yere git biraz daha fazla kaynak al, daha çok soru çöz. Sadece bunun cevabını verebilirim. Evet, 5. sorumuzda cevapladıktan sonra en son sorumuza gelelim ve belki de en çok merak edilen soru. Reklam gerçek mi? Reklamlar gerçek mi? Şimdi arkadaşlar akılları karıştıran en büyük soru bu dediğim gibi. Biliyorsunuz ki reklam çekimine ben de gittim arkadaşlar. Ve şunu söylemek istiyorum. Biz orada ne yaptık? Gittik. Mücadele öykümüzü anlattık. Nasıl çalıştığımızı anlattık. Doping hafızanın bize verdiği katkıyı anlattık. Tavsiyelerimizi anlattık. Yani birkaç şeyler anlattık. Nasıl başladığımı, işte ne yaptığımı, hangi netlerde olduğumu, nasıl şey yaptığımı falan filan bir sürü 15-30 dakikalık video çektik arkadaşlar. Peki bazı arkadaşlarımız şunu söylüyor arkadaşlar. Diyorlar ki bunlar para karşılığında yapıyor. Ya arkadaşım biz bunu para karşılığında yapıyorsak hani benim nerede param? Hı? Bir de çok yüksek fiyat diyorlar işte 10 bin lira, 10 bin lira falan filan. 10 bin lira para alsam ben hala bir kere telefondan kamera telefonu kullanmam. İkincisi bir tripodum olur. Yani daha fazla bir arka tarafa bir şeyler alırım, kanalımı büyütürüm. O yüzden arkadaşlar ben bir para almadım. Ya keşke alsam mıydım? Keşke alsaydım, parayı kime ayır edemez. O yüzden bunu bir artık sonuca varalım arkadaşlar bu konuda. Ha, haklarını ödeyemem. İstanbul gibi bir yerdeyim, pek bilmiyorum. Beni gerçekten yemek olsun, karşılamaları olsun, her şey olsun, sıcakkanlı olsun, misafirperverliği olsun. Gerçekten çok güzel karşıladılar. Beni ağırladılar, misafir ettiler. Burada onlara da çok teşekkür ediyorum. Böylelikle buradan da onlara selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar benim oraya gitmem amacım dediğim gibi öykülerimi anlatmak, sizlere yararlı, sizlere güzel öğrencilerimize, güzel arkadaşlarımıza yardımcı olmak. Hatta bu doping hafızası çekimlerine gitmeden önce de Gökhan hocamızla birlikte pandemi olduğu için Zoom üzerinden arkadaşlar bir görüşme kaydettik. Orada da ben mücadele öykümü anlattım. Orada da ben nasıl çalıştığımı, nasıl şey yaptığımı anlattım. Bilenler vardır. Peki arkadaşlar şöyle söylüyorlar. Evet, bu arada Gökhan hocamıza da buradan çok selam var. Onu da çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız hocam. Buradan söylemek istiyorum. Peki arkadaşlar şöyle diyorlar. Hani diyorlar ki işte hep başarılı öğrenci var, neden? Ya Acaba neden başarılı öğrenci var? Yani şöyle düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Kimse kolay kolay kamera karşısında başarısızlığını ki başarı başarısız neyi, yani kime göre, bu da tartışılır. <coughs> Anlatamaz. Veyahut da reklamını çekmek ya da bir sürü hoca var, yani mücadele öyküsü çeken hangi biri almış işte neden başarısız olduğunu diye. Bunu kimse kolay kolay yapamaz. Çünkü dikkat çeken şey hep başarıdır. Dikkat çeken şey hep başarıdır. O yüzden arkadaşlar başarı videosu çekecek. Biraz da onlara hak vermek gerekiyor. Biraz da kendimiz düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, söyleyeceğim şu ki bu sorunun ucu açık arkadaşlar. Yani reklam işte doğru mu falan filan açık. Ama benim cevaplarım bu şekilde. Yani kimse bir kere para almadı ki ben almadım. Buradan biliyorum arkadaşlar. Gökhan Hoca'yla da aynı şekilde bu hikayeyi çektim ben. Oraya gitme amacım da sizlere bilgi vermek. Yani bizi orada ağırladılar. Başarılı olduk. İşte biz onlara mücadele öykümüzü anlattık telefondan. Beğendiler. Dediler ki gelin işte şey yapalım. Aynı şekilde Gökhan Hoca da yazın gönderin beraber video çekelim dediler. Aynı şekilde arkadaşlar. O yüzden hiçbir aklınıza soru işareti takılmasın. Zaten bir de şu var, reklam amacı. Reklamda neden hep başarılı? Başarılı öğrenci olacak arkadaşlar. Dershaneler bile afişlere başarılı öğrencini asıyorlar. Çünkü başarı her zaman dediğim gibi dikkat çekiyor. Gökhan Hoca da aynı şekilde yaptı. Hedeflerine ulaşmış öğrencileri çekti, videosunu çekti. Doping Hoca da öyle, başka hocalar da öyle, dershaneler de öyle, okullar da öyle, her tarafta böyle arkadaşlar. Her kurumda böyle. O yüzden birazcık yani kurum kendi kendini kötülemez biliyorsunuz. Bu yüzden birazcık böyle düşünmek gerekiyor. Bu sorunun da cevabını böyle verebilirim. Evet, 6. soru ve son soru demişler arkadaşlar. Bu son soruyu cevapladıktan sonra soru sor ve cevapla videosunun, soru cevap videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı, sizleri tatmin edecek bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomuz yine aynı şekilde çok soru gelen kırık OBP üzerinde olacak. Aynı şekilde soru cevap üzerinden olacak arkadaşlar. Beğendiğim güzel soruları alacağım. Kaç tane soru çıkacak bilmiyorum. Böyle güzel bilgilendirici videoları izlemek için, kaçırmamak için arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.